Geliyor. Sesiyle, yorumuyla fırtınalar kopardığı yetmedi. Rock müzikten sonra arabeske de el attı. Artık damar şarkılarda ondan sorulacak. Pamela Spence ve Ölümlü Dünya filmiyle muhteşem bir ekip geliyor. Her rolün ustası, doğal oyunculuğun doruk noktası, komple bir sanatçı. Ahmet Mümtaz Taylan, safi yetenek, komedinin acil yardım çantası, her daim güldürebilen adam. Alper Kul, mizahın altın çocuğu, komik ve yakışıklı olduğu yetmezmiş gibi sesi de güzel yahu. Televizyonlarda ilk kez Efulim söylemeye geliyor. Sarp Apak ve güzellik ve komikliği aynı potada eritebilen bir şaheser. Abartmadım yahu, her şey ortada. İrem Sak bitmedi. Efkarlı sesiyle mandalinalara mandalina olduklarını hissettiren adam. Bu kez ilk albümüyle geliyor. Mandalinacı Veysel Mutlu. Beyaz Şov'u kaçırmayın. Üzülürsünüz.